Fethullahçı terör örgütünün milletin tokadını yediği 15 Temmuz hainliğini organize eden isimlerden biri FETÖ'nün elebaşı Fethullah Gülen'in sağ kolu Abdullah Aymaz, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu düğünde ortaya çıktı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın göçmenler hakkındaki politikası ülkedeki FETÖ'cüleri iyice köşeye sıkıştırdı. Terör örgütü üyeleri tek çareyi Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşama izni sağlayan yeşil kart ve Amerikan vatandaşlığında arıyor. Bu nedenle tek tek evlenmeye çalışıyorlar. Son düğün pazar günü Fairfax'ta yapıldı. Abdullah Seyhan adlı FETÖ üyesinin yeşil kart için hülle düğünü işte böyle görüntülendi. Resmi işlemleri tamamlayan hülleci çift yaklaşık bir hafta sonra yeşil kart sahibi olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde yasal statü kazanacak. Çift böylece Trump'ın gazabından korunmayı umut ediyor. Düğüne yaklaşık 100 FETÖ'cü katıldı. En dikkat çeken isim Fethullah Gülen'in sağ kolu Abdullah Aymaz'dı. 15 Temmuz hainliğini organize eden isimlerden biri olan Aymaz'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşadığı biliniyor. Almanya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki para trafiği yönettiği ortaya çıkmıştı. Abdullah Seyhan FETÖ'nün albüm yönetimiyle evlendirildi. 4 FETÖ üyesi için daha hazırlık yapıldığı öğrenildi. FETÖ üyeleri Amerika Birleşik Devletleri'nde kalabilmek için yabancılarla sahte evlilikler de yapıyor. Daha önce 20 bin dolara sahte evliliklere imza atıyorlardı. Ancak Trump'ın göçmenlere karşı sert politikası tarifeyi artırdı. Sahte evliliğin maliyeti 45 bin dolara yükselince örgüt üyeleri kendi içlerinde evliliklere yöneldi.